Mert Celal tahterevalli'de. Aa, yukarıda kaldı.
Anne güzel bir
Elif seni çekeyim mi?
Hayır. Hayır.
Annen atayım.
Hayır.
Bakın.
Gebertim. Kaldırsana.
Mert Celal nasıl anneciğim?
Sen bin.
Anneciğim yukarıda havalar nasıl? Dur dur, inme inme, düşersin oğlum. Aa, bak kızlar dikkatli olun. Hoppa. Tamam. Kaldıracağım, kaldıramazsın anneciğim, o senden büyük.
Vurma lan.
Büyük senden. Yavaş yavaş. Yavaş anneciğim.
Alırım bak abini.
Otur. Dikkat et bak ama küçük. Sen büyüksün.
Salıncakların arkasından geçer.
Tamam, şimdi ablası sallayacak oğlumu. Sıkı tutun oğlum.
Söyleniyor.
Evet. Hava çok güzel.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok şeysiniz ki. Bak arkadaşım seni söylüyor.
Evet, arkadaşınla birlikte sallanıyorsun. Çok güzel.
Almıyorum.
Küs onu ayağın, küs onu.
Allah Allah, o sen mi?
Maviş maviş.
Yok. Korkuyorum.
Yavaş yavaş.
Ya neden istiyorsun ki? İnecek misin? Evet. Anne sen.
Ben mi sallayayım?
Annem sallasın.
Teşekkür ederiz ablası. Gel bakalım. Hop.
Sağ ol abla.
Hadi bakalım.
Rüzgarlı uçur.
Rüzgar gibi uçurayım. Tamam, rüzgar gibi uçuruyorum seni. Rüzgar gibi uçuruyorum arkadaşlar Mert Celal'i. Uçuyor Mert Celal, gidiyor.
Hadi yakalayacağım.
Yakalayayım mı seni? Ama çok hızlı gidiyorsun. Nasıl yakalayacağım ben seni?
Maşallah Elif ablamlar sanki dünyanın en zengini. Evet öyle.
Nasıl yakalayacağım ben seni? Sen çok hızlı gidiyorsun.
Yakala anne bizi.
Yakaladım. Yakalamayacağım, vazgeçtim.
Evimiz bizim kaç evimiz var biliyor musun? 3 tane evimiz var.
Tamam. Oldu mu Mert Celal?
Hadi kaladakta kalın.
Tamam, kaydıraktan kayalım hadi. Dur ama dikkat et. Ne oldu? Dur yavaş yavaş yavaş. Tamam ama bak arkadaşın sallanıyorken önünden geçme.
Anne elinden
Babaanneciğim.
İnin bakalım Mert Celal. Otur otur.
Kim atacaksın onu?